Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere SolidWorks'te şu parçayı çizmeye çalışacağım. Bu parçanın aşağıda teknik resimleri verilmiş. Şu şekilde ölçüleri de verilmiş. Parçada bize malzeme atamamızı ve en son olarak da parçanın kütlesini istiyor bizden. Bulmamızı istiyor. Şu parçaya baktığımızda arkadaşlar, bu parçayı oluşturmak için çizime nereden başlayacağımızı düşündüğümüzde şu kısımdan başlamamız gerektiğini anlarız. Yani teknik resimde ilk olarak şu üst düzlemde çizim açıp şu parçanın dış hatlarını oluştururuz. Daha sonra şuradaki daireleri oluştururuz ve bunu 4 milim yukarı katılayıp şu alt kısmı oluştururuz. Şimdi ise SolidWorks'e geçelim. Öncelikle üst düzlemde bir çizim açalım ve şuradan merkezine dikdörtgeni seçelim. Şu şekil. Tekrar parçamı açayım. Buradan dikdörtgenimin uzunluğu A ve B olarak vermiş. Yani uzun kenar 66, kısa kenarı da 56 olarak vermiş. Akıllı ölçülendirme deyip şuraya 66, aşağıya da 56 gireyim. Şimdi ise pahlarını vermekte kalıyor işlemimiz. Şuraya gördüğünüz gibi 10 x 45, burası 10 x 45, burası 16 x 45 vermiş şurada pah olarak 16 x 45. Burayı da aynı şekilde 16 x 45'lik pah vermiş. Bunun için şuradaki radyusun altında çizim pahı diyelim. Açı mesafeyi seçelim. İlk baştaki 10 x 45'ti. Buralara 10 x 45. Tamam diyelim. Daha sonra tekrar açalım. Ve bu sefer 16 yazalım ve şuralara pah verelim. Sağ tıkladım, tamam dedim. Şimdi de arkadaşlar dairemizi oluşturalım. Yani şu daireyi. Dairemizin gördüğünüz gibi buradaki 4 tane daire var. 4 çarpı 7 demiş. Yani 4 dairemize eşit ve çapları 7 demiş. Şuraya şu şekilde dairemi oluşturayım. Ve bunun çapı 7. Şimdi bunun kenarlardan olan uzunluklarını bulayım. Bunun yan kenardan olan uzaklığı 12. Şu alt kenardan uzaklığı da 8'miş. Şuradan şurası 12. Şu tekrar merkezle şunun arası da 8. Şimdi ise arkadaşlar bunu 4 tane eşit bir şekilde diğerlerini de atayacağım. Yani şuraya bir daire çizeyim arkadaşlar. Ve CTRL'ye basıp şu ikisini seçip bunları tekrar seçeyim. Şu merkezlerini seçip CTRL'ye basıp yatay diyeyim. Ve tekrar seçeyim. Ve bunları eşit yap diyeyim. Şimdi ise aralarındaki mesafeye bakayım. Aralarındaki mesafe 27'ymiş. Şu iki merkez arası mesafe 27. Daha sonra şuraya bir merkez çizgisi alayım. Şu merkezden şuraya bir çizgi çizeyim. Objelere aynala diyerek şu iki parçayı şu merkez çizgisi etrafında aynala diyeyim.
Daha sonra ise parçayı açtığımda şurada bize radius vermemi istiyor. Yani 8 tane iki çapında radius ver, 2 uzun birim, 2 mm uzunluğunda radius vereceğiz. Şu kısımlara, şu noktalara. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunun için şuradan radius çizdik. Şuraya 2 mm dedik. Ve şu noktalara radius veriyoruz. 8 adet verdik. Tamam dedik. Tekrar tamam diyeyim. Ve bunu unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma diyeyim. 4 milimdi. Parçayı açalım. Gördüğünüz gibi şurası 4 milim kalınlık vermiş. 4 milim bunu katıladım. Alt parça oluştu. Şimdi de üst kısmı oluşturalım. Üst kısmı oluşturmak için öncelikle burayı oluşturalım. Daha sonra bunu şu düzleme göre aynalayıp bu kısımda oluşturalım. Şuradan ölçülere baktığımız zaman şu ortadaki düzleme referans alalım. Şurasının uzunluğu, yani şu iki çizgi arası uzunluk 20 milimetreymiş. Peki o zaman şurayı biraz daha yaklaştırayım. Şuradan şurası 20 ise şu orta düzlemden şu kenar olan uzaklık 10 milimetredir. Yani şurayı referans alarak 10 milimetre şu düzlemi öteleyeyim ve burada bir çizim açayım. Şöyle yapayım. Ön düzlemi referans alacağım. Şu şekilde uzatayım ön düzlemi. Referans geometrisi dedim. Düzlem dedim. Şurada ön düzlemimi seçmiştim zaten. 10 milimetre dedim. Buraya doğru ötele dedim ve başka bir düzlem açtım. Şimdi bu düzleme dik bakayım ve çizim açayım. Şimdi gelin buradan ölçülere bakalım. Şuradan gördüğünüz gibi yani şu hatları çizeceğiz öncelikle. Şunların hepsini çizeceğiz. Şu daireler de dahil hepsini çizeceğiz ve tek tek ekstrüzyon ile katı oluşturacağız. Buradan burası 32. Şuradan şurası 39.5'miş. Öncelikle bu çizgileri oluşturalım. Üst düzleme çizim açtırmıştık. Şu kenardan noktasından şuraya kadar bir çizgi ve şuradan da şuraya kadar bir çizgi oluşturalım. Şimdi bunları ölçü verelim. Burası 32 idi. Şurası da 39.5. Bu uzunluk biraz fazla oluyor fakat birazdan bunu budayarak kısaltacağız. Yani şu kısımları şöyle budayıp kısaltacağız. Peki şuradaki dairenin merkezi şuradaki uzaklığa göre kaç milim yukarıda? 37,5. Bunun için arkadaşlar şöyle bir nokta alıyorum. Bakın şöyle bir nokta koydum buraya. Dedim ki şu noktayla CTRL'e basarak şu nokta birbirine dik olsun. Noktam şu şekilde hareket ediyor. Peki noktamın şu kenardan olan uzaklığı ne kadardı? 37.5'ti. Yani benim dairemin merkezi burada olacak. Burada da iki tane daire vardı. İki tane daire çiziyorum ve ölçülerine bakıyorum şimdi. Birincisinin çapı 8, dış çapta 19. Ölçülendirme dedim. 8 ve 19'u geliyorum.
Tamam. Daha sonra ise gördüğünüz gibi tam şu kuadranttan, yani sol taraftaki kuadranttan aşağı doğru bir çizgi çekeceğim. Ve şu iki çizgiyi şurada çakıştıracağım. Geri kalan kısmı da budayacağım. Yani şunu demek istiyorum. Şu kuadranttan şuraya kadar bir çizgi çektim. Daha sonra objeleri buda dedim. Şurayı aldım. Bakın burayı aldığımda gördüğünüz gibi ölçü kayboldu. Bunu CTRL Z diyeyim. Bir dakika. Evet, burayı tekrar ben bu diyeyim. <clears throat> Şurayı aldım. Ölçümün değişmemesi için şu noktaya, yani çizimin kaymaması için şurayla şu kenar arası uzaklığı tekrar 39,5 deyip tamam diyorum ki çizime sorun oluşmasın. Tekrar objeleri buda dedim. Şu kısmı aldım ve şurayı da aldım. Şu an burası oluşmuş durumda. Evet, şurası. Birazdan da radyüsleri vereceğiz. Daha sonra ise şu kısımları çizelim. Şu daireyi çizelim. Peki bu çizgi, yani şuranın merkezi burayla dikey mi, kesişiyor mu? Onu nasıl anlarız? Şu üst görünüşe bakarız. Gördüğünüz gibi buradaki kalın çizgi şuradaki ince çizgiyle kesişiyor. Yani merkezi kesişiyor. Onun için tam şuradaki dikey <clears throat> merkezle, dairenin merkeziyle şuradaki kenarı birbirine dikey diyeceğim. Yani şuradan bir daire alayım. Şu şekilde bir daire aldım, oluşturdum. Bunun merkezi CTRL'ye basarak şuradaki nokta yanlış seçtim. Şuradaki merkeze şuradaki nokta birbirine dikey dedim. Şu düzlemi de gizle diyeyim. Şuradan. Bunun çapına kadar da 10'muş. 10 dedim. Tamam. Ve buradan şuraya bir çizgi çekmemiz istiyor. Bu çizgi de büyük ihtimal oraya teğet. Böyle gösterdiğine göre teğetliği de veriyoruz. Şuradan şuraya bir çizgi çizdik. Daha sonra bu çizgiyi seçtim. Daireyi seçtim ve teğet dedim. Tamam. Dairemin kenardan olan uzaklığı ise şuradan şurası 13'müş. 13 de veriyorum şu an. Ölçülendirme dedim. Burayla şu kenar arası olan uzaklık 13. Şu an çizimin gördüğünüz gibi şurada tam tanımlı. Yani herhangi bir eksiklik yok. Hata yok. Bu sefer şuradaki üst kuadranttan şuraya kadar bir çizgi çekeceğiz. Ve şuradaki kuadranttan da buraya doğru bir çizgi çekeceğiz ve bunları çakıştıracağız ve kalan kısımları da budayacağız. Çizgimizi aldık. Şuradan şuraya bir çizim atalım. Buradan da şu şekil aşağıya kadar çizim oluşturalım. Tamam. Şunu getirip şunun üstüne bırakayım.
Şuradan şu objeyi buda diyeyim. Tamam diyeyim. Ve gördüğünüz gibi şuradaki noktayla buradaki nokta gördüğünüz gibi birbirine yatay. Yani şurasıyla şurası birbirine yataymış. Şu an çizimim tam tanımlı, gördüğünüz gibi hiçbir şey hareket ettiremiyorum ve burada da tam tanımlı yazıyor. Şuraya da bir dairelerimiz var. Oradaki dairelerimizi oluşturalım. Şu şekilde daireleri atadım öncelikle. Ve şimdi bunların çaplarına bakayım. Birinin 10, diğerinin 19. 10, diğeri de 19. Peki kenarlardan olan uzaklıkları ne kadarmış? Alt kenardan 19'muş. Yani şuradan şurası merkez 19. Yandan ise şuradan gördüğünüz gibi 12'ymiş. Bunu da verdiğim zaman gördüğünüz gibi çizimim yine tam tanımlı olacak. Çizim tam tanımlı oldu. Şu an ise ekstrüzyon işlemleri kaldı sadece. Peki neyi ne kadar katılayacağız? Şu an arkadaşlar biz şu an şu düzlemdeyiz. Bu düzlemdeyiz. Şuradaki çizgide. Bu ikisi arası uzaklık 20'ymiş. Şu ikisi arasında uzaklık 12. 20'den 12 çıktık, 8 kaldı. Yani şu kenarla şu kenarın toplamı 8 ise şu birine 4 milimmiş. Şu birine 4 milim düşüyor. Yani ilk başta 4 milim bunu ileriye katılayalım. Şurayı tamamen 4 milim ileri katılayacağız. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma dedik. 4 milim dedik. Tamam. Peki hangi kontürleri? Şu kontürlerin, fakat kontürü oluşturamıyoruz. Şu alt çizgiyi oluşturmadığımız için şuraya çarpı diyeyim. Tekrar çizimden şuradan şu iki nokta arası çizim atayım. Tamam. Çizgimizi koyduk. Ekstrüzyon dedik tekrar. Seçili kontür olarak da şurayı, şuraların hepsini. Şurası da, şurası da dahil. Diğer yönlü olacak yalnız. Evet. Bu şekil oluşturuyoruz. Az önce çizimde şuradaki radyüsleri vermeyi unuttum. Bunun için tekrar katılama komutunu açıyoruz. Şuradan şunu açıp sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Burada şu an dik bakalım. Radyüsümüzü alalım, 2 diyelim. 2 ve şu kenarlara, şuraya, şuraya ve buraya. İki çapında radyüsleri verdik. Tamam dedik. Tekrar çizimde tamam dedik. Gördüğünüz gibi oluşmuş durumda. Peki şu iki kısım dışarı ne kadar çıkıntı yapmış ona bakalım. Ölçüye baktığımız zaman arkadaşlar şuradan şurası 20, burası da 22'ymiş. Çıkarırsak 2 milim, yani buradan burası 1 milim, buradan burası 1 milim kalır. Şurası da 1 milim. Demek ki şurayı 1 milim katılayacağız. Tekrar şuradan çizim 2'yi seçtik. Ekstrüzyon ile kota oluştur dedik. Şurayı ve burayı birer milim gördüğünüz gibi katı oluştur dedik. Sıra şuradaki işlemde. Tekrar açtım.
Şu ikisi arası uzaklık 36'ymış. Şurasıyla burası da 20 idi. Çıkardığımız zaman 16 kaldı. Yani buradan burası 8. Şuradan şurası da 8. O zaman tekrar açalım. Şu kısmı bize doğru 8 milim uzatacağız. Tekrar şu çizim 2'yi seçtim. Extrusion ile katı oluşturdım. Kontrol olarak şurayı seçtim sadece. Ve buradan 8 değerini girdim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bu kısımda oluştu. Tekrar açıyorum çizimimi. Şurada gördüğünüz gibi diğer görünüşte radyus vermiş. Şuranın 2 radyus olduğunu vermiş. Yani şurası da 2 radyusunda. 2 çapında 2 milimetre radyus. Bunun için unsurlar kısmında radyusa basıyoruz. Buradan 2 milimetre diyoruz. 2 milimetre dedik. Şu kısma ve şu kısma radyus verdik. Tamam dediğimizde oluşmuş durumda. Şimdi ise sadece bunu aynalamak kaldı. Aynalamak için aynalamaya bastık unsurlar kısmında. Düzlem olarak tam ortasında olacak. Yani ön düzlem. Gördüğünüz gibi tam ortasında. Aynalanacak unsurlar olarak da şuradaki yükseklik ekstrüzyonu 2, 3, 4, 4'e bir daha basalım. Evet. Şunların hepsi eklenecek. Bir de radyusa bastık. Bunlar da eklendi. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi bu kısımda bu şekil oluşmuş oldu. Şimdi bunun malzemesini verelim. Malzemesi ne kadardı? Neydi? Kas karbon. Yani döküm karbon çeliğiymiş. Şuna sağ tıkladık. Malzeme dedik. Düzenleyelim. Şuradan çelik kısmından dökme karbon çeliği diyelim ve uygula diyelim. Uygula dediğimiz zaman parçamızın rengi de değişti. Bunun kütlesine bakalım şimdi de. Araçlar deyip kütlesel özellikler dedik. Gördüğünüz gibi şurada 237.03 yazdı. Şimdi tekrar açtığımda şurada gördüğünüz gibi 4 çarpı radyus 0.5 diyor. Yani şuralara 0.5'lik bir radyus vereceğiz. Şu kenarlara. Onu da verdiğimiz zaman kütlemize tam olarak doğru çıkacak. Tekrar radyus dedik. Şuradan 0.5 değerine girdik. Şu çizgilere şuraya da 2 oldu. Buraya ve buraya da 0.5'lik radyuslarımızı verdik. Çizim şu an oluştu. Araçlar dedik. Kütlesel özellikler dedik. 237.10 gram. Açalım, ışıklar da var mı? Gördüğünüz gibi 237.10 gram parçamız bu şekilde oluşmuş oldu. Daha fazla videodan haberdar olmak için bu şekilde videolardan kanala abone olabilirsiniz.